Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, Büşün Mutfağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için malum Ramazan ayı yaklaşırken buzluk hazırlığı yapıyoruz. Bu lezzetli tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Buzluklarınız bu tarifle dolacak. Ramazan sofralarını bu lezzet ile süsleyebilirsiniz. Halep kahkesi diyenler de var. Antep kahkesi diyenler de var. Ben şimdi sizlere tam ölçü olarak tarifimi veriyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine bir paket instant kuru maya, bir buçuk çay bardağı toz şeker, iki su bardağı ılık süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi ve şekerin erimesi için karıştıralım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. iki adet yumurtanın akını hamurun içerisine ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum. bir buçuk çay bardağı sıvı yağı veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Buradaki en önemli püf noktası ve olmazsa olmazı mahleptir. Bir dolu yemek kaşığı mahlep ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Daha önceden elemiş olduğum unu, e, yarısını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Toplamda altı buçuk yedi su bardağına yakın un kullandım. E, bunu belirtmek istiyorum. Unu kontrollü ekliyorum. Hepsini aynı anda eklemiyorum. Azar azar ekliyorum. Çünkü unun markası ve kalitesine göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Spatula ile bir süre karıştırmaya devam ettim ve zorlandığım için artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Çünkü hamur katılaşmaya başladı. Belirttiğim gibi kontrollü un ekleyerek hamuru yumruklayarak iyi bir şekilde yoğuralım. Lütfen çok sert bir hamur hazırlamayalım. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi kıvamı pürüzsüz ve yumuşak kıvamlı olmalı. Ne çok cıvık ne de çok katı olmalı. Üzerini streç filmle kapatarak oda ısısında yarım saat boyunca bekletiyorum. Yarım saatin sonunda elime bir miktar sıvı yağı aldım. Bu sayede hamur elime yapışmıyor. Hamuru kabında biraz toparladım. Şimdi tezgaha alıyorum. Hamur kesme kartıyla iki eşit bezelere ayırıyorum. Ardından portakal büyüklüğünde bezelere bölüyorum ve rulo bir form veriyorum. Daha sonra cevizden bir tık daha büyük, e, bezeler ayırıyorum. Bu bezelerin eşit olmasına dikkat edelim ve hepsini yuvarlayalım.
Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. İsterseniz iftar sofralarında, isterseniz sahurda tüketebileceğiniz çok lezzetli ve doyurucu bir tarif. İçerisine katmış olduğumuz mahlep de çok güzel bir lezzet veriyor. Ben de hazırladığımda, e, ev halkı çok beğendi. Her yıl Ramazan ayında hazırlamaya özen gösteriyorum. Bezeleri bütün hepsini yuvarlayıp hazırladım. Bu sayede şekil verirken kolay oluyor. Bezelerden bir tanesini alıyorum. Parmak uçlarımla bir şerit haline getiriyorum. Çok inceltmiyorum. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi olması yeterlidir. Bir kalem boyutunda şeritler yapıyorum. Ben bu arada, e, birkaç tane şerit yapıyorum ki şekil verirken pratik oluyor. Bakın görüntüde görmüş olduğunuz gibi şeklini veriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın şeklini vermek de oldukça kolay. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralık bırakmadan yan yana iki sıra halinde kahkeleri diziyorum. Bakın her iki tarafına da sırayla kahkeleri dizdim. Üzerini temiz bir bezle kapatarak oda ısısında yirmi beş dakika boyunca dinlendiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda tepsi mayası olduktan sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını fırça yardımıyla bütün kahkelerin üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine bolca susam serpiyorum. İsterseniz kavrulmuş, isterseniz kavrulmamış susam serpebilirsiniz. Ardından iki yüz derecede önceden ısıtılmış fansız fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Toplamda yirmi beş dakika pişirdim. Bu süre sizin kullanmış olduğunuz fırın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü pişirelim. Altı üstü nar gibi kızarınca fırından alıyorum. on dakika boyunca dinlendirdim ve şimdi artık servise hazır.
Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı ve yumuşacık. İçerisine koymuş olduğum mahlep de muhteşem bir lezzet verdi. Sizler de tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Ben bu tarifle tam bir tepsi dolusu e, kahke hazırladım. Siz de tarifime uyarak daha fazla hazırlamak isterseniz malzemeleri iki üç katına çıkartıp hazırlayabilirsiniz. Derin dondurucu kaplarına koyup hava almayacak bir şekilde kapatıyorum ki buzluk kokusu sinmesin. Tamamen soğuduktan sonra da buzdolabına, derin dondurucuya kaldırıyorum. Bakın bu şekilde ayırıyorum. Ee, istediğim kadar çıkartıp e, buzu çözüldükten sonra tüketebilirsiniz. İsterseniz ısıtarak da tüketebilirsiniz. Bu size kalmış. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz tarifimin son halini izlerken ben sizlere veda etmek istiyorum. Tel tel harika olan bu Ramazan kahkesi tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.